Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal adlı romanından alınan bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İmam karısını genç kaybetti ve bir daha dünya evine girmedi. Emine adlı bir kızından başka kimsesi yoktu. Bu beyaz gergin tenli, pembe yanaklı, fare kapanı gibi sımsıkı kapanan, ince dudaklı, küçük kara gözlü bir kızcağızdı. Temizdi, hamarattı, titizdi. Mahalle çocuklarıyla oynamaya tenezzül etmezdi. Suratsızdı, gülmezdi. İmamın akidesinin biricik timsali gibiydi. Fakat insanları ummadıkları yerden vuran aksi talih imama Emine'nin eliyle en acı bir darbe indirdi. Kız 17 yaşındayken mahallede haylazlığı ile meşhur zenne rolüne giren Kız Tevfik lakaplı bir delikanlıya kaçtı. Esasen münasebetleri mektep sıralarında başlamıştı. İki çocuk aynı rahle önünde diz çökmüşler, aynı kalfa peşinde gitmişler ve başlanma alaylarında sol cennetin ırmakları ilahisini birazdan söylemişlerdi diyor. Yapmışlardı, etmişlerdi, yoktu, ondan sonra kızcağızdı, temizdi gibi ifadeler anlatımın üçüncü kişi ağzından olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla C şıkkını eliyoruz. Anlatmaya bağlı bir metin. Zaten roman arkadaşlar. Roman da anlatmaya bağlıdır. Bu yüzden bu da doğru. İlahi bakış açısıyla yazılmıştır. Yanlış arkadaşlar. Gözlemci bakış açısıyla yazılmış. İlahi bakış açısında kahraman içinden geçenleri dahi okuyan bir bakış açısı söz konusu ama burada öyle bir şey yok. Cevabım C. Nitelik bildiren sözcükler, niteleme sıfatı arayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela beyaz gergin ten, pembe yanak, mesela sımsıkı kapanan ince dudak, küçük kara göz, bunlar niteleme sıfatları. Geriye dönüş tekniğinden yararlanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Mesela Kız Tevfik lakaplı delikanlıyla münasebetlerinin mektep sıralarında başlamış olması geçmişteki, gerideki bir zaman dilimidir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabım C. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinin hangisinden yararlanılmıştır? İmam karısını genç kaybetti ve bir daha dünya evine girmedi. Emine adlı bir kızından başka kimsesi yoktu. Bu beyaz gergin tenli, pembe yanaklı, fare kapanı gibi sımsıkı kapanan ince dudaklı, küçük kara gözlü bir kızcağızdı. Temizdi, hamarattı, titizdi. Mahalle çocuklarıyla oynamaya tenezzül etmezdi. Suratsızdı, gülmezdi. İmamın akidesinin biricik timsali gibiydi. Fakat insanları ummadıkları yerden vuran aksi talih imama Emine'nin eliyle en acı bir darbe indirdi. Kız 17 yaşında iken mahallede haylazlığı ile meşhur zenne rolüne çıkan Kız Tevfik lakaplı bir delikanlıya kaçtı. Esasen münasebetleri mektep sıralarında başlamıştı. İki çocuk aynı rahle önünde diz çökmüşler, aynı kalfa peşinde gitmişler ve başlanma alaylarında sol cennetin ırmakları ilahisini birazdan söylemişler diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada bir karşılaştırma yok.
Benzetme yok arkadaşlar. Açıklama yok. Yani bir konu hakkında bilgi vermiyor. Betimleme ve öyküleme var. Genel olarak olay anlattığı için öyküleme. Şuralarda da betimleme var. Cevabım E. Bu parçada karışık olarak verilen konu ve kahraman eşleştirmesinin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Anadolu'ya bir öğretmen olarak giden bir kızın başından geçen maceraları ve ne olursa olsun hiç bitmeyen aşkı anlatılmıştır. Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Tabii ki Feride öğretmenden bahsediyoruz. Yani Çalıkuşu Feride. Yani bir arkadaşlar C ile eşleşecek. Yabancılaşmanın ve yanlış batılılaşmanın insanları özlerinden koparacağı, batılılaşırken kendi geleneklerinden kopmamaları gerektiği anlatılmıştır. İkiye baktığımızda arkadaşlar araba sevdası yani Bihruz Bey A. Gelir düzeyinin üstünde, bu durumda A'yı ve C'yi şöyle eleyelim. Gelir düzeyinin üstünde bir hayat sürmeye çalışan bir ailenin dağılışını anlatır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda gelir düzeyinin üstünde bir ailenin dağılışı. Ali Rıza Bey, Fikret, Necla ve Leyla arkadaşlar. Dolayısıyla üçü de ne yapıyoruz? E ile böyle kodluyoruz. Yasak aşkla birlikte eşe karşı duyulan sadakatin çatışması arkadaşlar, bu Eylül romanı. Yani dördün karşısına da Bursa'yı getireceğiz. Kurtuluş Savaşı yıllarında aydın bir öğretmenin köy zenginleri ve imamla olan mücadeleleri Ali'ye ve Uzun Hüseyin arkadaşlar, Vurun Kahpe'ye. Dolayısıyla bunu da D olarak işaretledik. Şöyle baktığımda cevabım C şıkkı. Bu parçada konuları verilen romanların yazarları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Burada arkadaşlar Feride Çalıkuşu. Çalıkuşu kimin arkadaşlar? Tabii ki şöyle Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin'in. Bursa şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Yabancılaşma, yanlış batılılaşma deyince aklımıza Bihruz Bey gelecek. Yani kimdir o da? Araba sevdası arkadaşlar. Şöyle araba sevdası. O da şöyle bizim için 2'yi de eliyoruz. Devam ediyoruz. Yasak aşkla birlikte eşe karşı duyulan sadakatin çatışması. Eşe karşı duyulan sadakatin çatışması diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu da bizim için nedir? Eylül romanıdır arkadaşlar. Eylül romanı kimin? Şöyle Eylül romanı, o da Mehmet Rauf'un. Ondan sonra devam ediyoruz. Kurtuluş Savaşı yıllarında aydın bir öğretmenin köy zenginleri diyor arkadaşlar. Köy zenginleri ve imamla olan mücadeleleri anlatılır. Ali'ye buraya şöyle bunu getireceğiz. D'yi getireceğiz. O da arkadaşlar kimin? Vurun Kahpe'ye. Vurun Kahpe'ye. Dolayısıyla baktığımızda bu da Vurun Kahpe'ye kimin? Halide Edip Adıvar'ın. Bunu da eliyoruz. Cevabım E şıkkı.
Aşağıdaki romanlardan hangisi numaralanmış özellikler doğrultusunda yazılmamıştır? Fransız edebiyatından çevirilerle başlayan roman türündeki gelişmeler telif romanların yazılmasıyla sürmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi tamam, bu bir kenarda dursun bakalım. Romanlar teknik açıdan zayıftır ve yazarlar romanın akışına müdahale eder. Bunu Felatun Bey ile Rakım Efendi ile arkadaşlar ne yapabiliriz? Eşleştirebiliriz. Romanlarda toplumu eğitme amacı ön plana çıkar. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır diyor arkadaşlar. Doğru, bunu da eliyoruz. Roman, hikaye ve tiyatro gibi türlerin ilk örnekleri bu dönemde verilmiştir. Yani bu dönem hangi dönem arkadaşlar? Tanzimat dönemi değil mi? Tanzimat dönemi. Doğru. Romanlar gazetelerde tefrika yoluyla okura ulaştırılmaya çalışılmıştır. Telif romanların yazılması sürmüş biliyorsunuz. Taşuku Talat ve Fitnat bizim ilk yerli romanımız. İntibah arkadaşlar ilk edebi romanımız. Felatun Bey Rakım Efendi zaten direkt şu hangi maddeye karşılık geliyordu? Şu maddeye karşılık geliyordu. Sergüzeşt arkadaşlar, bu da bizim için yine Dilber'in hayatının anlatıldığı esareti konu alan bir roman. Eylül Mehmet Rauf'un ve Mehmet Rauf biliyorsunuz ki Servet-i Fünun dönemi sanatçısı. Bu yüzden cevabım E. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Beşinci cümle girişik birleşik olumlu cümledir. Girişik birleşik olması için cümlede fiilimsi olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ulaştırılmaya fiilimsi var. Olumlu fiil midir? Olumlu fiil cümlesidir. Bu doğru. Basit kurallı bir fiil cümlesidir. Cümlede fiilimsi yok. Bu yüzden basit. Fiil cümlesi mi? Evet. Kurallı mı yüklem sonda mı? Evet. Denizli'yi de eliyoruz. Bağımsız sıralı cümledir. Şimdi ön plana çıkar. Bir yüklem ödüllendirilir, bir yüklem cezalandırılır, bir yüklem. Her yüklem bir cümle demektir ve bu cümleler birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlandığı için sıralıdır arkadaşlar. Herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için de bağımsız sıralıdır. Bu da doğru. Bağımlı bağlı cümledir. Romanlar teknik açıdan zayıftır ve yazarlar romanın akışına müdahale ederler. Buradaki ve olduğu için tabii ki bu nasıl bir cümle? Bağlı bir cümle. Ama öge ortaklığı var mı diye bakıyorum. Zayıftır yüklem, ne zayıftır romanlar nasıl teknik açıdan? Yazarlar romanın akışına müdahale eder. Müdahale eder yüklem kim, yazarlar neye? Romanın akışına. Öge ortaklığı olmadığından bağımlı bağlı değil, bağımsız bağlı cümledir. Cevabım bu yüzden Bursa. Olumlu birleşik bir cümle midir? Sürmüştür olumlu. Fiilimsi var mı? M, fiilimsi var. Bu yüzden de birleşik doğrudur. Cevabım B. Bir romandan alınan bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir büyük adamın dediği gibi temelden itibaren geniş, adeta eni boyuna eşit olan bu bodur yaratık şepelin eşeğinde belirip kımıldamadan durduğunda üzerine sırmadan çan kuleleri serpiştirilmiş yarı kırmızı yarı mor giysisini, özellikle de kusursuz çirkinliğini gören halk onu hemen tanıdı ve hep birazdan bağırdı.
Evet. Quasimodo bu. Zangoç, Quasimodo, tek göz Quasimodo, topal Quasimodo, Noel, Noel. Görülüyor ki zavallı yaratığın istemediğin kadar lakabı vardı. Gebe kadınlar dikkatli olsun diye bağırıyordu öğrenciler ya da gebe kalmak isteyenler diyordu Canız. Gerçekten de kadınlar elleriyle yüzlerini kapatıyorlardı. Hay çirkin maymun diyordu bir kadın. Çirkin olduğu kadar da kötü diyordu bir diğeri. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Diyalog tekniği var mı? Var. Nitelik bildiren sözcük yani niteleme sıfatı var mı? Çan kuleler diyor mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bodur yaratık şepal diyor. Şapel diyor gördüğünüz gibi. Yarı kırmızı yarı mor giysi, kusursuz çirkinlik, bütün bunlar nitelik bildiren. Asıl amaç okuru olay içinde yaşatmak. Yani olay var mı işin içinde? Var. Gözlemci bakış açısı var mı? Sadece gördüklerini anlatmış. Bilinç akışı tekniği yok. Cevabım Denizli. Bu parçanın yazarı ve alındığı roman aşağıdakilerden hangisidir? Bir büyük adamın dediği gibi temelden itibaren geniş, adeta eni boyuna eşit olan bu bodur yaratık şapelin eşeğinde belirip kımıldamadan durduğunda üzerine sırmadan çan kuleleri serpiştirilmiş yarı kırmızı, yarı mor giysisini, özellikle de kusursuz çirkinliğini gören halk onu hemen tanıdı ve hep birazdan bağırdı. Quasimodo bu, Zangoç Quasimodo, tek gözlü Quasimodo, Topal Quasimodo, Noel, Noel. Görülüyor ki zavallı yaratığın istemediğin kadar lakabı vardı. Gebe kadınlar dikkatli olsun diye bağırıyordu öğrenciler ya da gebe kalmak isteyenler diyordu Canız. Gerçekten de kadınlar elleriyle yüzlerini kapatıyorlardı. Hay çirkin maymun diyordu bir kadın. Çirkin olduğu kadar da kötü diyordu bir diğeri. Arkadaşlar bu Notre Dame'ın kamburu Victor Hugo'nun, dolayısıyla cevabım A şıkkı olur.